Şimdi örneğimizin çözümünü inceleyelim. Bizden yeni bir e-posta göndermemiz istenmiş. Bu e-postada ek olarak laleler dosyası konulmuş. Laleleri seçiyoruz. Konuya istediğimiz bir şey girebiliriz. Yine deneme yazıyorum. Burada bize üç kişiye göndermemiz istenmiş. Bu kişiler deneme bir at gmail nokta com noktalı virgül deneme iki at gmail nokta com bir daha noktalı virgül deneme üç at gmail nokta com. Bu kişileri girdikten sonra bir de bizden iki kişiye daha bu mesajı göndermemiz istenmiş. Bu kişilerden biri bilgi amaçlı gönderilecek. deneme dört at gmail nokta com. Diğeri ise gizli şekilde gönderilecek. deneme beş at gmail nokta com. Ee, deneme bir, deneme iki, deneme üç ve deneme dört, deneme beş at gmail nokta com adresini göremeyecek gizli gönderdiğimiz için. Örneğimizin çözümü bu şekildeydi. Göndere tıklayarak e-postamızı gönderebiliriz.